beşinci sınıf çalışma soruları kitabı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi üçüncü ünite. Sayfa yüz otuz altı birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi nezaket kurallarına uygun bir davranış değildir? Toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşmak nezaket kurallarına aykırıdır. Cevabımız A şıkkı. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi adab ve nezaket kurallarına uygun bir davranıştır? Konuşmaya başlamadan önce selam vermek uygun bir davranıştır. Cevabımız yine A şıkkı. Üçüncü soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi mahremiyete aykırı bir davranıştır? Bakalım bilgimize. Mahremiyet kişinin özel hayatını ve gizliliğini ifade eder. Bir kişinin özel hayatını araştırmak ve onunla ilgili bilgileri başkalarıyla paylaşmak nezaket kurallarına aykırı bir davranıştır. A şıkkı insanları rahatsız edecek şekilde konuşmak nezaket kurallarına aykırıdır. Hataları sebebiyle insanları uyarmak aykırıdır. Arkadaşların sırlarını açıklamak, insanları rahatsız edecek şekilde konuş, konuşmak, evet, mahremiyetle ilgili değil arkadaşlar. Hataları sebebiyle insanları uyarmak yine mahremiyetle ilgili, ancak arkadaşların sırlarını açıklamak mahremiyete aykırıdır. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi konuşma adabı ile ilgilidir? Daveti icap etmek konuşmayla ilgili değil, harcamalarda ölçülü olmak değil, hasta ziyareti bulunmak değil, ancak abartılı ifadelerden kaçınmak konuşma adabı ile ilgili, ile ilgilidir. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru, aşağıdakilerden hadislerden hangisi adab ve nezaket kuralları ile ilgili değildir? İzin almadan bir kimsenin evine girmek helal değildir. Adapla ilgili. Müslüman başkalarıyla hoş geçinen ve kendisiyle hoş geçinen kimsedir. Doğru. Selamı ilk veren olmak Allah katında makbul bir davranıştır. Bu da adapla ilgilidir. Ey insanlar, Allah'tan bir şey istediğiniz zaman kabul edeceğine inanarak isteyiniz. Adab ve nezaket kuralı ilgili değildir. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Selam, rahmet ve bütün güzellikler, iyilikler Allah içindir. Ey peygamber, Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Burada arkadaşlar tahiyyat duasının anlamı verilmiştir.
Sayfa yüz otuz yedi, yedinci soru. Yavrucuğum, yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın üzerinde veya göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa yine de Allah onu senin karşına getirir. Çünkü Allah en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Bu ayette aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Allah'ın her iş Allah tarafından bilindiğine, hiçbir şeyin gizli kalmayacağı anlamındadır. Cevabımız B şıkkı. sekiz. Bu bilgilerin tamamı aşağıdaki dualardan hangisiyle ilgilidir? Namazda oturduğu zaman okunan bir duadır. Hazreti Muhammed'e rahmet, bereket ve esenlik diler. Kelime-i şehadet ile son bulur. Bu duamız arkadaşlar tahiyyat duasıdır. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi sofra adabına uygun bir davranış değildir? Yemeğe besmele ile başlamak doğru. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak doğru. Yemeklerin sahibine şükretmek doğru. Ancak iştahı kaçıracak davranışlarda bulunmak sofra adabına uygun değildir. Cevabımız D şıkkı. Yan taraftan onuncu soruya bakalım. onuncu soru. İnsanlar ilişkilerinde iletişim önemlidir. İlk defa karşılaşılan kişiler selamlaşarak iletişime geçer ve zamanla bu iletişim dostluk ve kardeşliğe dönüşür. Bu metne örnek oluşturan hadis aşağıdakilerden hangisidir? Selam kelamdan önce gelir. onuncu sorunun cevabı A şıkkı. on bir. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş övünüp duran kimseleri asla sevmez. Bu ayette eleştirilen davranış aşağıdakilerden hangisidir? Kibirli olmak eleştirilmektedir. Cevabımız D şıkkı. on iki. Aşağıdakilerden hangisi nezaket kurallarından biri değildir? Saygılı davranmak nezakettir, güzel konuşmak nezakettir, seyahat etmek nezaketle ilgili değildir, mahremiyete özen göstermek nezaketle ilgilidir. on ikinci sorunun cevabı C şıkkı. Sayfa yüz otuz sekiz, on üçüncü soru. Nezaket kurallarının temelini oluşturan değer hangisidir arkadaşlar? Nezaket saygı kurallarını oluşturur. Cevabımız C şıkkı. on dört. Aşağıdakilerden hangisi iletişimi olumsuz etkiler? İnsanlara ilgi göstermek olumlu etkiler, konuşmayı uzatmak olumsuz etkiler, tatlı bir üslup kullanmak olumludur, sözü kesmemek olumludur. Cevabımız B şıkkı. on beşinci soru. Hakkında bilgi verilen davranış aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed'in size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir iş göstereyim mi sözleriyle önem verdiği bir davranıştır. İnsanlar arasındaki sevgi, güven ve muhabbetin artmasını sağlar. İnsanların birbirlerine söz veya işaretle esenlik dilemesidir arkadaşlar. Bu selamlaşmadır. Cevabımız B şıkkı. on altıncı ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doğrudan nezaket kapsamında değerlendirilebilen bir davranıştır? Engelli birine yardım etmek, Nezaketle ilgili değildir. Ödevi zamanında yapmak nezaket değildir. Boş zamanlarda kitap okumak nezaket değildir. Ancak insanlara teşekkür etmek nezaket kapsamında değerlendirilebilir. Dördüncü ünite sayfa yüz kırk. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in çocuklarından biridir? Hazreti Fatma Peygamberimizin çocuklarından birisidir. İkinci soru. Hazreti Muhammed sadece torunlarına değil bütün çocuklara sevgiyle yaklaşır, onlara selam verirdi. Örneğin Ebu Ümeyr'in serçesi öldüğünde Hazreti Muhammed onu ziyaret ederek üzüntüsünü paylaşmıştı. Müslüman olmayan bir komşusunun çocuğu hastalandığında onu ziyaret etmişti. Bu metinden Hazreti Muhammed ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Alçak gönüllü olduğu ulaşılır. İnsanlara değer verdiği ulaşılır. Affedici ve bağışlayıcı olduğu, affetme ve bağışlama ile ilgili bir bilgi yok. Şefkatlidir. Cevabımız C şıkkı, ulaşamaz. Üçüncü soru. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Bu hadisten aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yuvanın huzuru için çaba sarf edilmelidir. Evet, A şıkkı olabilir. Arkadaşlık bağları, burada arkadaşlıkla ilgili bir bilgi yok. Misafir ikramla ilgili bir bilgi yok. Komşu hakları ilgili bir bilgi yok. Metne göre cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Hazreti Fatma ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Annesi Hazreti Hatice'dir. Hazreti Fatma Peygamberimizin kızıdır. Doğru. Hazreti Ali ile evlenmiştir. Evet, Hazreti Fatma Hazreti Ali ile evlenmiştir. Hazreti Ali Peygamberimizin damadıdır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in annesidir. Bu bilgi de doğru. Hazreti Muhammed'den önce vefat etmiştir. Hazreti Fatıma Peygamberimizden sonra vefat etmiştir. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru, aşağıdakilerin hangisi Kevser suresi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? üç ayetten oluşmaktadır. Doğru. Kur'an-ı Kerim'in son suresi değildir. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. Ebul As Hazreti Muhammed'in kızı Zeynep'le evlenme niyetini Hazreti Muhammed'e açıklayınca o da kızının fikrini sormuş ve onayını aldıktan sonra evlenmeleri için olumlu cevap vermiştir. Bu olay Hazreti Muhammed'in aşağıdaki özelliklerden hangisine örnektir? Kararları tek başına kendisi almamış, evlilik kararını kızına da sormuş, istişare yapmış. Cevabımız A şıkkı. Sayfa yüz kırk bir, yedinci soru.
Hazreti Muhammed'in doğumundan önce vefat eden yakını aşağıdakilerden hangisidir? Dedesi Peygamberimiz çocukken ölmüştü. Babası doğmadan önce ölmüştü. Amcası aynı şekilde sonra Ebu Talip de sonra ölenlerden, cevabımız B şıkkı, babası doğmadan önce ölmüştür. Sekizinci soru. Asla endişe etme. Allah seni kesinlikle mahcup etmez. Çünkü sen akrabalık bağlarını sıkı tutan, doğru söz söyleyen, ihtiyaç sahiplerine yardım eden, misafire ikram eden ve haksızlığa uğrayanları gözeten birisin. Hazreti Hatice bu sözü Hazreti Muhammed'e hangi olay ile ilgili söylemiştir? Evet, bu sözü arkadaşlar Peygamberimize ilk vahiy geldiği zaman Peygamberimiz endişelenmişti. Hazreti Hatice de ona karşı bu sözü söylemişti. dokuz. Hazreti Ayşe'ye Hazreti Muhammed ile ilgili evinde ne yapardı diye sorulduğunda Hazreti Ayşe o herkes gibi bir insandı. Elbisesini temizler, koyunları sağar, kendi ihtiyaçlarını kendisi görürdü diye cevap vermiştir. Bu metinden Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Ailesiyle ilgilenmeyi her şeyden önemli gördüğüne. Evet, bununla ilgili böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Normal bütün işlerini kendisinin yaptığı, ailesini en öne alıp her şeyi ailesinin önüne geçirdiği ilgili bir bilgi yok. Cevabımız A şıkkı. onuncu soru. Hazreti Muhammed'e emin denilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Dürüst ve güvenilir olması. onuncu sorunun cevabı D şıkkı. on bir. Müslüman coğrafyada Ahmet, Fatma ve Hüseyin gibi isimlerin yaygın olmasının asıl nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed'e duyulan sevgiden dolayı bu şekilde isimler verilmiştir. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in aile ilişkilerinde gösterdiği davranışlar arasında yer almaz? Ailesinin fikirlerini alır. Örneğin bir, bir önceki sorularda görmüştük. Hazreti Fatıma'ya bunu sormuştu. Onlarla vakit ayırır, ailesiyle vakit geçirir. Doğru, yardımlarına koşar. Doğru, ancak haksız olsalar da desteklemek çocuklarına bu şekilde bir davranışta bulunmamıştır. Cevabımız D şıkkı. Sayfa yüz kırk iki, on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in örnek davranışlarından biri olamaz? İsraftan kaçınır. Doğru. Kusurları yüze vurmak. Yanlış. Misafirlere cömert davranmak. Doğru. Akrabalık ve komşuluk ilişkilerine önem vermek. Doğru olmayan arkadaşlar B şıkkı. on dört. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in çocuklarından biri değildir? Zeynep, Fatma ve Rukiye çocuklarından birisi. Şeyma çocuklarından birisi değil. on beş. Hazreti Muhammed'in ailesi Müslümanlar için örnek bir ailedir. Onlar birçok sıkıntıya göğüs germiştir. Birlikte sevindikleri ve üzüldükleri olmuştur.
Böylece onlar hayatlarının her alanda gösterdikleri tutum ve davranışlarıyla çevrelerine örnek olmuştur. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Hazreti Muhammed ve ailesinin davranışlarından biri olamaz? Sabırlı davranmaları, evet sabırlıdır. Gösterişi tercih etmeleri, böyle bir davranış yoktur. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkı. on altıncı ve son sorumuz. Hazreti Muhammed cahiliye toplumunda kız çocuğu sahibi olmayı utanç sayanların bu anlayışı kabul etmemiş, kızlarına değer vermiş ve onlarla yakından ilgilenmiştir. Bu cümleden Hazreti Muhammed'in aşağıdaki davranışlardan hangisine ulaşılamaz? İnsana değer verdiği ulaşılır, merhametli olduğu ulaşılır, adaletli olduğu ulaşılır. Ancak bu metne göre, buna dikkat edin, bu metne göre affedicilikle ilgili bir bilgi yoktur. beşinci ünite sayfa yüz kırk dört. Birinci soru. Hazreti Muhammed'in doğduğu gün anısına kutlanan kandil aşağıdakilerden hangisidir? Mevlüt kandildir arkadaşlar. İkinci soru. Tabloda camiyle ilgili bazı kavramlar verilmiştir. Aşağıdaki tabloda hangi kavramların tanım eşleştirmeleri doğrudur? Minber, hutbe okumak amacıyla yapılan merdivenli yüksek yerdir. Doğru. Minber doğru. Minberin olmadıkları şıkları atalım arkadaşlar. İki tane şıkkımız gitti. Minare, Kabe yönünde bulunan ve imamın cemaatle namaz kıldırdığı, durduğu yerdir. Evet, minare yanlış tanımlamış arkadaşlar. Minareyi atalım. Kubbe, caminin tavanında yer alan yarım tire biçimdeki yapıdır. Doğru. Mihrap, ezan okumak, sela vermek için inşa edilen yüksek ve ince yapıdır. Yanlış arkadaşlar. Şu ikisi yer değiştirmesi gerekiyor. Doğru olanları sorduğu için cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Genellikle caminin avlusunda bulunan ve abdest almak için yapılan yapı şadırvandır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. dört. Verilen bilgiler hangi peygamberle ilgilidir? Hazreti Davut'un oğludur. İsrailoğullarına gönderilen hükümdar peygamberdir. Kendisine büyük bir saltanat ve mülk verilmiştir. Bu peygamber arkadaşlar Hazreti Süleyman'dır. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soru. Mevlid adlı eser aşağıdakilerden hangisidir? Mevlid adlı eser Süleyman Çelebi'ye aittir. Altıncı soru. İslam dini kendi temel yapısına aykırı olmayan örf ve adetleri reddetmemiştir. Ancak İslam'da yer olmayan nokta nokta gibi davranışları yasaklamıştır. Hangisi buna uygun değildir? Kan davası gütmek yasaklanmıştır. Başlık parası yasaklanmıştır. Ağaçlara çaput bağlamak yasaklanmıştır. Ancak insanlara helalleşmek yasaklanan bir davranış değildir. Cevabımız D şıkkı. Sayfa yüz kırk beş, yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi insanları namaza davet etmek amacı ile yapılmıştır? Namaza davet etmek amacı arkadaşlar ezan okumak için minareler yapılmıştır. yedinci sorunun cevabı C şıkkı.
sekiz. Aşağıdakilerin hangisi Müslümanların bir arada ibadet etmeleri amacıyla inşa edilen yapıdır? Müslümanların ibadet yeri camidir. Cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soru. Ney, kudüm, tambur, bendir gibi kavramlar aşağıdaki sanat dallarından hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Bunlar musiki sanatıyla ilgili müzik aletlerinden bazılarıdır. Onuncu soru eşleştirme sorusu. Camide Kabe'nin yönünü gösteren imama ayrılmış girintili bölüm mihraptır arkadaşlar. A ve B şıkları doğru. C'yi eledik. C de olabilir. iki. Müezzinin çıkıp ezan okuduğu yüksek yapılı yerdir. Minaredir arkadaşlar. B'yi de eledik. Camilerde imamın çıkıp hutbe okuduğu yer minberdir. Cevabımız A şıkkı. on bir. Gölge ve derinliği dikkate almadan renkli ve küçük resimlerle yapılan süsleme sanatına ne denir? Evet, gölge ve derinlik dikkate alınmadığı için bu sanat arkadaşlar minyatür sanatıdır. on birin cevabı A şıkkı. on iki. Hangisi dini motiflerin etkili olduğu örf ve adetlerimizden biri değildir? Sünnet töreni yapılması örf ve adetlerimizden birisidir. Kandil geceleri aynı şekilde. Evlilikte başlık parası değildir. Bebeklere isim verirken kulağa ezan okunmak vardır. Olmayan arkadaşlar başlık parası. Sayfa yüz kırk altı, on üçüncü soru. Dini bayramlar ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Sevgi ve saygıyı pekiştirir, doğru. Birlik ve beraberlik duygusunu artırır, doğru. Zengin ile fakir arasındaki dayanışmayı artırır, sağlar, doğru. Türk milletinin tarihi başarılarının hatıra, hatırasını canlı tutar. Yanlış, bu milli bayramla ilgilidir. on dört. Örf, bir toplumda uygulana gelen, kuşaktan kuşağa iletilen kültürel değer, alışkanlık ve davranışlardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi örfe uygun bir davranıştır? Evlenenlere hediye vermek, doğru. Kırım, trafikte kırmızı ışıkta durmak örfle ilgili değildir. Trafik kuralları ilgilidir. Ramazan ayında oruç tutmak, bu örf değildir arkadaşlar. Bir farz ibadettir. Vergi borcunu ödemek, bu da yasal sorumluluklarımızdandır. Örfle ilgili olan A şıkkı. on beş. Aşağıdakilerin hangisi Mescid-i Aksa ile ilgili doğru bir bilgidir? Hazreti İbrahim inşa etmiştir. Yanlış. Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa etmiştir. Medine şehrinde bulunur. Kudüs'te bulunur. Yanlış. Yeryüzünün ilk mescididir. Bu bilgi de yanlış. İsra olayının gerçekleştiği yerlerdendir. Evet. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. on altı. Aşağıdakilerden hangisi İslam dininin reddettiği uygulamalardan biridir? Fal baktırma bunlardan birisidir arkadaşlar. on altıncı cevap A şıkkı. on yedinci ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi manevi kültür öğelerinden biridir? Yol, dil, köprü, baraj, manevi kültür öğeleri arkadaşlar. Dil. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.